Geçtiğimiz yıl boşanma aşamasındaki karısını üç çocuğunun gözü önünde boğazından bıçaklayarak öldüren katil zanlısı koca için hastane tarafından akıl sağlığı yerinde değildir raporu verildi ancak aynı hastanenin şahsın yargılandığı hakaret davası için akıl sağlığı yerindedir raporu verdiği öğrenildi. Acılı aile ise alınan karara isyan etti.
Böyle bir e, adalet olmaz yani. Ben adalet istiyorum yani. Başka bir şey istemiyorum yani.
Olay dokuz Haziran iki bin yirmi tarihinde Elazığ Kent Merkezi Rızaiye Mahallesi Şehit Astsubay Fatih Özmen Sokak'ta meydana gelmişti. Ali Alkılınç, gece geç saatlerinde boşanma aşamasında olan otuz dört yaşındaki eşi Aslan Alkılınç'ın kaldığı kayınvalidesinin evine geldi. Sözde konuşmak için eve giren Alkılınç burada yanında getirdiği iki bıçakla eşini boğazından, kayınvalidesi Şebe'yi ise bacağından bıçakladı. O esnada yaşanan arbede sırasında Ali Alkılınç ise sırtından bıçaklanarak yaralandı. Hastaneye kaldırılan Aslan Alkılınç yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti.
Çok zor durumdayız. Evet. Gelmiyor. Toprak aldığını geri vermiyor. Tabii baba olarak kolay değil evlat.
Katil zanlısı koca Ali Alkılınç tutuklanarak cezaevine gönderildi. Halen tutuklu olarak cezaevinde olan Ali Alkılınç için yargılandığı cinayet davasında Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi tarafından sekiz Mart iki bin yirmi bir tarihinde sanrısal bozukluk teşhisiyle akıl sağlığının bozulduğu raporu verildi. Ancak olaydan önce yargılandığı hakaret davasında ise aynı hastane tarafından cezai ehliyeti tamdır raporu verildiği görüldü.
Katile akli dengesi yerinde olmadığına dair bir rapor verilmiş ve soruşturma bu rapor üzerinden e, yürütülmektedir. Fakat benim de kendisiyle alakalı bir mahkemem e, olduğu için, e, cinayetten daha önce açılan bir mahkemem olduğu için, e, olayın özetlersek e, kendisine benim mahkememe gönderilen raporda e, sağlamdır, akli dengesi yerindedir, cezai ehliyeti vardır deniliyor. Fakat cinayet davasında cezai ehliyeti yoktur deniliyor ve bu raporlar aynı hastane ve aynı doktorlar tarafından veriliyor.
Aile gereken cezanın verilmesini istiyor.